Zayıflama tozları içtim, olmadı. Zayıflama çayları içtim, olmadı. Peki, gerçekten, senin için hazırlanmış bir sistemi hiç denedin mi? O çayları içtin, tozları denedin. Neden hala sonuç yok? Çünkü sorun sende değil, sistemde olabilir. Kişiye özel olmayan beslenmeler, takipsiz, ilgisiz, sihirli vaatler. Bunlar seni üzmüş olabilir. Kürşat Bayar'la da her adımda destek var. Gerçek bilgi ve sürdürülebilirlik var. Yaşanmış hikayelerimizin gerçek dönüşümleri burada. Kürşat Bayar'la birlikte hareket edenler yalnızca kilo vermiyor. Yaşamını yeniden şekillendiriyor. Mesaj gönder, sen de ücretsiz destekle başla. Zayıflamak için denediğiniz her şey sonuçsuz kaldıysa, şimdi sıra sizde değil, sistemde olabilir. Biz, bir toz içecekle ya da çayla mucize vaat etmiyoruz. Kişiye özel çözümler sunuyoruz. Çünkü sizi takip ediyor, dinliyor ve beslenmenizi birlikte şekillendiriyoruz. Her mesajınıza cevap, her sorununuzda çözüm, buradan geçiyor. Gelin, sürdürülebilir değişim için ilk adımı birlikte atalım.